Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza OBA Makarna'nın halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Gelin hep birlikte bu makarna devini hızlıca inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı 29 lira 24 kuruş olarak belirlenmiş. Lot sayısı 96 milyon 336 bin 345 adet. Arz büyüklüğü 3 milyar 780 milyon 238 bin 178 TL. Yani 3 milyar 780 milyon gerçekten büyük bir halka arz arkadaşlar. Dağıtım yöntemi bireysel eşit olacak. Büyük bir halka arz olduğu için konsorsiyum üyesi olarak kendisine 4 tane şirketi seçmiş. Türkiye Kalkınma Bankası, Ziraat Yatırım, QNB Yatırım ve Ünlü Menkul Değerler var. Mantıklı olmuş büyük bir halka arz olduğu için. İşlem kodu OBAMS olacak. Talep toplama yine Alves kabloyla aynı arkadaşlar. 22-23 Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. Halka arzdan hemen sonra halka açıklık oranı %20.09 şeklinde olacak. T1, T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerinde karşılıyor arkadaşlar. Bazı yerlerde karşılamadığı yazılmış ama izahnamede karşıladığı belirtilmiş. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi de ekrana geliyor. Buradan mutlaka arkadaşlar kendi şirketinizi kontrol edin. Ben yine olmayanlara değinelim. Ak Yatırım bu sefer var. Yapı Kredi Yatırım var. TEB Yatırım gelmiş. Zaten diğerleri vardı. Arkadaşlar yani yüksek çoğunluk var gibi görünüyor. Yine mutlaka kendi kurumunuzu kontrol ediniz. Halka arz ilanına baktığımızda 72 milyonluk adetlik kısım sermaye artırımı olarak, bedelli sermaye artırımı olarak gelirken 24 milyonluk kısımda mevcut pay satışı. Burada mevcut pay satışı olmasaydı tabii çok daha iyi olurdu. Alves Kablo gibi çok daha güzel konuşabilirdik. Ama ciddi bir meblağ ortaklara gidiyor. Ancak aslan payı şirkete kalıyor. O konuda içimiz rahat diyelim. Halka arz tahsisat oranlarına bakalım. Burada bir %49'luk kısmını yurt içi bireysel yatırımcılara, %45'lik kısmının yurt içi kurumsal yatırımcılara, %5'lik yurt dışı kurumsal yatırımcılara, %1 de şirket çalışanlarına dağıtımı gerçekleşmiş. Bireysel yatırımcılara dağıtılan kısmı oranladığımızda arkadaşlar böyle bir tablo çıkıyor karşınıza. Yaklaşık 3 milyonluk bir giriş olduğunu değerlendirirseniz 15 adetlik bir talep yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Daha garanti olsun derseniz 2,5 milyon adetlik tekabül eden 18 adetle giriş yapabilirsiniz.
Şimdi şirket hakkında kısmına gelelim. Arkadaşlar şirket makarna, noodle, un, irmik ve buğday ürünlerinin gıda sektöründe faaliyet gösteriyor. Esas faaliyetin yanı sıra ağırlıklı olarak buğday olmak üzere hububat alım satımında ticari faaliyet olarak sürdürüyormuş. Şirketin iki tane fabrikası var arkadaşlar. Bir tanesi Gaziantep'te, bir tanesi Hendek'te. Genel merkezi Gaziantep'te arkadaşlar. Hendek'teki fabrikada beraber topladığımızda toplamda 1262 çalışanı bulunuyor. Burada da bir tablo var. Gördüğünüz gibi bakın dağıtım noktalarını işte Mersin Limanı'ndan, İskenderun Limanı'ndan ve karayoluyla Suriye, bu taraftan Irak, diğer taraftan işte Gürcistan olmak üzere Gaziantep bölgesi bu kısma hakimken Hendek'teki kısımda gördüğünüz gibi Karadeniz'deki limanlardan ve karayoluyla Avrupa'ya satışlar gerçekleştiriliyor. Gaziantep'te bulunan 49.366 metrekare kapalı alanı var. Toplam 109.879 metrekare bir alana sahip ve yıllık 346.250 ton buğday kırma kapasitesi ve 332.000 ton makarna üretim kapasitesine sahip. Gerçekten ciddi bir fabrika arkadaşlar. Yine Gaziantep fabrikası gelişmekte olan pazarlar için makarna üretilmesinin yanı sıra un ve irmik üretimde yapıyormuş. Hendek'e gelelim. Hendek'te de 50.000 metrekaresi kapalı olmak üzere toplam 128.309 metrekarelik yüksek teknolojiyle donatılmış ve yıllık 450.000 ton buğday ve yıllık yaklaşık 174.000 ton makarna üretimine sahipmiş. Peki Hendek ne yapıyor? Hendek'te gelişmiş pazarlar için makarna ve noodle üretiyormuş. Şirket yurt içi pazarlara yaptığı satışların yanı sıra 100'ün üzerinde ülkeye de ihracat yapıyor arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir ihracat oranı. ISO 500 listesinde 2022 yılında 118. sırada yer almış. Yine Fortune 500'de de arkadaşlar 117. sırada yer alıyormuş. Şirket büyük arkadaşlar. Yani öyle aslında bebek şeklinde anlattığımız işte Alves kablo gibi böyle sıfırdan olan değil de uzun zamandır piyasada olan, uzun zamandır üretim yapan ve bunu çok geniş bir alana yaymış bir şirketten bahsediyoruz. Şirket gördüğünüz gibi bakın Ar-Ge çalışmaları çerçevesinde 2022 yılında Hendek fabrikasına 1200 metrekare alana sahip Ar-Ge merkezi inşası başlamış ve 2024 yılının ilk çeyreğinde devreye alınması planlanıyormuş. Arkadaşlar Ar-Ge bizim kırmızı çizgimiz. Eğer bir şirketin içerisinde böyle bir Ar-Ge çalışma noktası varsa, buraya bir yatırım varsa buradan çok şey bekliyoruz. Uzun vadede bunların getirilerinin çok pozitif olduğunu biliyoruz, görüyoruz. O yüzden bu kısım arkadaşlar Bence çok önemli. Yine şirketin gördüğünüz gibi bakın AB Yeşil Mutabakat Vizyonu çerçevesinde Hendek fabrikasının çatısına 2.4 megawatt kapasiteli ve Hendek fabrikasının noodle üretim hatlarının elektrik ihtiyacının yaklaşık %50'sini karşılaması, komple fabrikanın da %6'sını karşılaması bekleniyormuş. Yine Gaziantep fabrikası içinde 2.1 megawatt kurulu gücünde lisanssız güneş enerji santrali kurmuş olup santralin 25.11.2022 tarihinde geçici kabul yaparak santral devreye alınmış. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Zaten halka arzın gerekçeleri içerisinde de var. Güneş yatırımlarını daha da arttırarak enerji üretiminin çoğunu buradan sağlama gibi bir hedefleri de var ki bu da çok mantıklı. Yine şirketin işletme sermayesine baktığımızda çok ciddi bir artıda olduğunu görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok ama 2021, 2022 kötü geçmiş işletme sermayesi anlamında. Karlılık anlamında da arkadaşlar 2021 ve 22 kötü geçmiş. Kar marjları bayağı düşükmüş ama şu anda 2023 gayet iyi görünüyor. Yine arkadaşlar size ek bilgi olarak şu kısmı da koymak istedim. Makarnada dünyada ne durumdayız? Gördüğünüz gibi İtalya başı çekiyor. 3.8 milyonla. Gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri hemen arkasına geliyor. Yalnız Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ni geçmek üzere. Yani ikincilik tahtı çok yakın görünüyor arkadaşlar. İşte bu şekilde OBA Makarna gibi, işte ilerleyen zamanlarda inşallah görürüz Filiz Makarna gibi böyle bu tarz şirketlerin halka arzıyla, kapasite artışlarıyla, teknoloji artışları, teknolojiye yaptıkları yatırımlarla inşallah dünya sıralamasında ikinciliğe geleceğiz gibi görünüyor. Bakın Mısır bize bir miktar daha uzakta. Mısır'ın bizi yakalaması çok mümkün görünmüyor kısa vadede. Listeyi de bu şekilde arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Bilançosuna bakalım. Bilançoda arkadaşlar yükümlülükler kısmının biraz yüksek olduğunu görüyorum. Yine net dönem karının da çok ciddi, gördüğünüz gibi bakın 2020'de 155 milyon, 2021'de 126 milyon, 2022'de 109 milyon. Şu anda arkadaşlar daha ilk 3 dönemde 1 milyarı geçmiş durumda. Dediğim gibi bu 2021 ve 22 biraz zayıf geçmiş ama şu anda durum çok iyi görünüyor arkadaşlar. Satışlar kısmına bakalım. Satışlarda yurt içi ve yurt dışı satışları görüyorsunuz. Ben burada yurt dışı satışlara biraz atıfta bulunacağım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 2020-21 yıllarında ki noktadan geldiği nokta 2023 çok ciddi bir artış söz konusu ki 2022'den 23'e artış %105'te görünüyor ki ilk 3 aylık dönem için, ilk 3 çeyreklik dönem için söylüyorum. %105 bir artış söz konusu. Yurt dışı satışlar bu kısımda önemli arkadaşlar. Zaten reklamlarında da görüyorsunuz. Döviz gelirlerine dem vuruluyor. %70'in üzerinde döviz gelirinden bahsediliyor ki çok doğru. Bu nokta üzerinden ilerlemeleri de çok mantıklı arkadaşlar. Net finansal borç öz kaynaklar kısmına baktığımız zaman %20 görüyoruz. Önceki yıllarda gördüğünüz gibi arkadaşlar durum biraz vahimmiş ki 2022'de %157'ye kadar gelmiş. Ancak şu anda durum gayet iyi görünüyor. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Fon kullanım alanına bakalım. Fon kullanımında %40-50 arası ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite artışı yatırımları, %30-40 arası işletme sermayesinin güçlendirilmesi, %10 ila 20'de finansal borçluk seviyesinin azaltılması. Ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite artışından kastı neymiş? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi üretim kapasitesinin artırılması, mevcut yenilenebilir enerji üretimine ilişkin ilave çatı tipi güneş enerji santralleri ve trijenerasyon tesislerinin verimliliğinin artırılması, bunlardan elde edilen elektrik enerjisi artırılması amacıyla yeni santral tesis kurulması noktasına atıfta bulunmuşlar. Gayet güzel. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi makul. Finansal borçluluğunda o bahsettiğimiz az önceki kısa vadeli yükümlülüklerdeki kısmı da bir miktarını burada törpüleyecekler. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Taahhütler kısmına gelelim. Taahhütlerde de yine arkadaşlar şirket bir yıl boyunca halka arz edilen paylar dışında şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına, yani bedelli bedelsiz sermaye artırımları yapmayacağını beyan etmiş. Yine arkadaşlar şirket ortakları 180 gün boyunca paylarını borsada satmayacaklarını, başka hesapları virmanlamayacaklarını beyan etmişler. Yine şirket paylarının bir yıl boyunca arkadaşlar pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini beyan etmişler. Standart taahhütler diyebiliriz. Yine fiyat istikrarı planlanıyor arkadaşlar. 30 gün süreyle ünlü menkul tarafından halka arz gelirinin %20'si ile. Sonuç kısmına gelelim. Sonuçta arkadaşlar indirgenmiş nakit akımları analizi biraz yüksek çıkıyor. O yüzden bunu %40'a düşürmüşler. Çarpan analizinde %50'si yurt içi benzer şirketler, %50'si yurt dışı benzer şirketler olacak şekilde alınmış ki bu da çok makul. Zaten rakamlar birbirine yakın. Burada şirket içsel değerlerini biraz aşağı çekmişler. Fiyat çok yukarıda çıkmasın diye. Gördüğünüz gibi öz kaynak değeri yüksek çıkıyor. Burada da fiyat kırma operasyonu olmuş. Yani aslında iskonto burada da var arkadaşlar. Ki buna rağmen çıkan değerden de %23,5'luk bir iskonto verilmiş. Arkadaşlar şirket iskontolu halka arz ediliyor. Gördüğünüz gibi gelecek projeksiyonları, yaptıkları yatırımlar, şu anda hangi aşamada oldukları, Türkiye'nin makarna payında dünyadaki yeri, birçok konuyu size anlattım hızlıca. Ya Türkiye'nin gelişmesi, büyümesi için bu halka arzların mutlaka olması lazım. Biz hep bahsediyorduk. İnsanlar kızıyor ama hayır, bu şirketlerin halka arz olması lazım ki hem tanınırlığı, bilinirliğinin artması, hem bu arkadaşların kredilere ulaşmalarındaki kolaylığın arttırılması, yüksek faiz oranlarıyla değil de şu anda halka arzdan gelen parayı çok güzel değerlendirmeleri onlara gerçekten bir eşiği atlatacak. Dolayısıyla ben bu halka arzları çok önemsiyorum ki böyle bir şirketin halka arz olması da bence borsa için büyük bir şans diye düşünüyorum. Sadece halka arz büyüklüğü biraz fazla. Biliyorsunuz arkadaşlar, Tab Gıda'da vesairede büyüklüğü fazla olan halka arzlarımızda o beklediğiniz tavan hareketleri biraz daha ağır olabiliyor. O yüzden bu OBA Makarna için şunu söyleyeyim. Yapacaktır ki iskonto oranına baktığımız zaman tavan yapması çok muhtemel. Yani tavan serisi yapması muhtemel. Ama sonrası için böyle süper yükselişler beklemeyin. Çok bebek şirket değil. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bir Alves kablo gibi böyle sıfırdan başlayan ve ileriye yönelik daha hızlı atak yapabilecek değil de ortalardan başlayan ve büyüyecek bir şirket diyelim. O yüzden ben şirketi beğendim açıkçası. Katılacağım da halka arzına. Beğendim. Ancak dediğim gibi ağırlığı sebebiyle o tahmin ettiğiniz hareketler olmayabilir. Ancak gıdalar arasında elinizde tutabilirsiniz. Neden tutabilirsiniz arkadaşlar? Yani bir noktada insanların parası olmadığında bile yiyebileceği bir şey makarna. Bu kısım önemli. Bir de sadece hatırlarsınız bir makarnanın ihracatına yönelik bir kısıtlama getirilmişti pandemi zamanında. Ya bu tarz haberleri iyi takip etmeniz lazım. Yani böyle bir kısıtlama gelmemesi lazım. Tam tersine desteklerin gelmesi lazım. Yurt içinde fiyatların artmaması için yapılmıştı bu hareket. Bu kısım önemli. Bu tarz haberleri mutlaka arkadaşlar haberlerden takip edin. Yakın zamanda böyle bir şey beklemiyoruz ama dediğim gibi bu şirketler için artık bu haberler çok önemli olacak. Bunları kaçırmayın derim. Şirket güzel. Katılacağız. Murat Hocam da puanlamasını, değerlemesini yapıp Instagram'dan sizlere duyurur arkadaşlar. Akşam akşam beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok konuştum. Instagram ve Twitter kanallarında bizleri mutlaka takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza da mutlaka abone olun. Bizleri çok mutlu edersiniz. Tekrardan hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.